İyi, güzel gidiyoruz. altı bin iki yüzde paramız var. Oyunda hala da bug'lar var arkadaşlar bu arada. Yavaş yavaş çözerler diye düşünüyorum. Ama güzel, zevkli bir oyun yani. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın, olur mu? Abi yürüsene. Kurban oldum, yürüsene. Ofiste müşterimiz varmış. Şunu şöyle koyalım. Abi sana zahmet on liralık masrafı varmış. Ne, neyi değiştireceksin abi? Kurban olayım ya. Lira. Suyunu mu değiştireceksin arabanın? Bak yine ortalık elli altı olmuş. Ya bu çocukları geberteceğim ben ya. Bu gençler geliyor buraya. Dükkanı perişan ediyorlar, gidiyorlar ya. Oğlum bari temizleyin lan. Abicim kusura bakmayın, hemen geliyorum. Şurayı bir temizleyeyim. Geldim. Evet abicim, yetmiş yedi binde iki bin altı model yirmi bin. Bak yirmi bin ya, on dört bin diyorsun. on dört bine inşallah bulursun abi sen bir tane araba kendine ya. yirmi bin on dört bin dedi yandaki lavuk. on bir bin. Oo. Sen hemen gitme. Sen biraz daha kalacaksın mı? on beş bine ben sana bunu kakar mıyım? on beş bin beş yüze falan versek sana bunu. dört bin diyorsun. on beş bine vereyim sana ben bunu. üç bin lira güzel kar ya. Tamam, güzel. Güzel. Fıstık gibi kar yaptık. beş bin, beş bin lira. Allah bereket versin. Ne var şimdi? Kobalt getirdik değil mi? Ne oldu lan? Aa. Ne oldu? Niye fiyat giremiyor? Ha dur, o dışarıdaymış. on sekiz bin. yirmi sekiz bin. Buna yirmi sekiz bin. Tamirde olduğunu unuttum arabanın. Araba çok iyi bu arada ya. Şahane bir araba bu ya. Abicim hoş geldin. Üstün başın yırtık pırtık içinde ya. yirmi sekiz bin, on dokuz bin. Satmıyorum. sekiz bin, on dokuz bin. Az yani. Şimdi Chevrolet Cobalt'ı da getirdik. Bunu da yirmi üç bine koyalım. Arabaları hemen bir kontrol edelim temiz mi diye. Bu temiz değilmiş mesela. Bakalım. Bu da değilmiş. Tamam. Bundan araba bakalım. Sen Citroen A bir satıyorsun. Kaç paraya satıyorsun? dokuz bine satıyorsun. Sen bunu bana sekiz bin beş yüze vereceksin mi? Alayım mı senden bunu? sekiz bin beş yüze. sekiz bin sekiz yüze ver bana bunu. dokuz bine ver ablacığım. Hadi artık da. Eh arkadaş ya. Bu kadar ölücü olmayın ya. B M W pahalı. Ford Focus var. Dur bu da, bu da olur. Abicim kolay gelsin. iki bin beş model yüz bin. on üç bin beş yüz diyorsun. Yani. üç bin beş yüz. İyi, güzel araba, temiz. Sen bana bunu üç bin beş yüz değil de on iki bin beş yüze ver abi.
Oğlum. on iki bin beş yüz. Yine baga girdi. iki bin beş yüz. Yok. Anlaşamayacağız abiyle. Bu araba temiz galiba ya. Bu arabayı ben tamire götürmeyeceğim hiç. Hoş geldiniz. Abi sen önce gelmiş gibisin. Sana bir bakalım biz. yirmi üç bin. Evet doğru abiciğim. yirmi üç bin. on sekiz bin. Güzel fiyat verdin. on dokuz bin sekiz yüze vereyim sana ben bunu. Güzel indirdim bak. on dokuz bine bitsin hadi al. Tamam on dokuz bine senin araba. Al. Al git ya, al git. Sudan ucuza araba satıyoruz siz de. Daha ne istiyorsunuz? Hoş geldin ablacığım. yirmi sekiz bin doğrudur. yirmi yedi bin veriyorsun. Dur bir dakika o zaman. Abi sen ne veriyorsun? yirmi altı bin. Sen ne veriyorsun? Dur dur gitme gitme. yirmi. Abi sen kafayı mı yedin ya? Adamlar yirmi yedi yirmi sekiz veriyor. Adam yirmi bin dedi ya. Nasıl bir ölücüyse. Abla sen bunu alırsın ya, ben sana bunu hadi yirmi yedi bin dokuz yüz doksan dokuzdan vereyim sana. Al. Al git ya. Al git. Enayi seni. bir lira için benimle pazarlık yapıyor. Citroen A bir. on beş bin altı yüz. Al abiciğim. beş bin altı yüz güzel fiyat. Güzel fiyat. Arabanın akarı yok, kokarı yok. elli dokuz bini gördük. Çok güzel. Bu B M W mi bu? Ne istiyorsun buna ablacığım sen? O B M W'ye. on altı bin mi? on beş bin beş yüze alayım senden bunu. Tamam güzel. Bir boya istiyor yalnız bu araba galiba. Evet. Oy. Drift kiti var. Ford Focus'ta alalım. on üç bin beş yüz. Abi sen de bunu hadi on iki bin sekiz yüze ver bana da gideyim ben hadi. Heh. Bir yetenek puanı daha geldi. Çok güzel oldu. Şunu da açalım. Artık daha hızlı. Şey daha iyi daha doğrusu. Daha hızlı değil de daha güzel pazarlık yapabileceğiz artık. Bu neymiş? Bak bugün güzel arabalar var ya. Honda Civic'miş bu da. beş bin iki yüz lira diyor. İyi güzel temiz araba. Kötü değil. Bir tane boyası var sadece. Sen bana abi bunu dört bin beş yüze bırak. Alayım ben senden bunu. dört bin sekiz yüze bırak abi. Tamam güzel. Bunu da aldık. Da gönderelim tamire. Chevrolet Cobalt. Senin çabuk satılan bir arabasın. Seni alabilirim. on iki bin, on iki bin anlaşır mıyız?
on iki bin sekiz yüz anlaşalım. Tamam, güzel. Bir tane daha araba almış. Bu bugün güzel gidiyor. Güzel. on üç binde paramız var hala. Arka mahallede var mıdır acaba araba? Bir tane araba burada var. Ofiste de müşteri varmış. Önce bir ofise gidelim. O üç kişi gelmiş. Abicim geldim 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 geldim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, on beş bin altı yüz doğrudur. Evet evet aynen öyle. Aynen öyle. on iki bin üç yüz diyorsun. Bekle abicim. Sürmeli abim benim. Hoş geldin Jason abim. on üç bin beş yüz diyorsun. Tamam, güzel söylüyorsun. üç bin beş yüz. Sen ne verdin abi? on üç bin yüz elli üç. Sen gidebilirsin abi. Sürmeli abim daha geldi. on iki bin sen de gidebilirsin abi. Sen gitme abicim. Sana ben bu arabayı vereyim, sen git. on beş bin altı yüze on üç bin beş yüz demişsin. on dört bin beş yüze bırakayım sana ben bunu. Güzel indim şimdi. Al git. Aynen öyle. Hiç uğraştırma abi. Şimdi iki tane arabamız orada var. Önce onları bir tamire sokalım. Var mı tamirlik durumları, onlara bakalım. Bu B M W'yi satmayacağım kolay kolay. Bu arabanın sorunu yokmuş. Bu arabanın yüz elli liralık masrafı varmış. Ford Focus'umuz belliydi ya. Temiz olduğu çok belliydi arabanın yani. Videonun başında da söylemiştim. Bu araba temizdi. Bir de bu arabada galiba drag kiti var herhalde. Yarış kiti daha doğrusu. Araba hızlı gidiyor. Hızlı hızlanıyor falan yani. Temiz bir araba. Temiz de. Adam çiçek gibi bırakmış ya. Çiçek gibi bırakmış yani. Şu B M W'ye bakalım hemen, bir sorun sıkıntısı var mı? Abi alsana. Niye almıyorsun arabayı? Alo? Allah Allah. Oy, bu B M W bizi patlattı. B M W'nin her zamanki kronik sorunları. Girdiği zaman sana sokmadan bırakmıyor yani. Honda Civic de e işte yarım gideri var olan bir araba. İçeriye alalım. Hani çabuk satar. Satmazsa da en azından burada dursun. Şöyle bırakalım bunu. Şunları bir yandan hemen tık tık arabayı ilana koyalım. Satışta olmayanlar. Bu değil. Bunu geç. Lan. Hepsinden çıktık. yirmi dört bin yapalım bunu.
Başka. Bu ya burada geri tuşu olaymış iyiymiş. Geri tuşu niye koymamışlar buraya ya? Honda Civic var. Buna da sekiz bine koyalım. Tamam, iki araç satışta. B M W tamirde. Gidelim şu aldığımız arabayı koyalım. Ş-, şuraya da bir bakalım da öyle gidelim ya. yirmi yedi bin hazır paramız var. Güzel bir araba denk getirirsek çekeriz. Var mı bir şey? Yok burada. Şuraya bakalım. Bir tane daha B M W'miz var. Seri bir. on beş bin istiyor. Ben de sana on üç bin beş yüz teklif ediyorum. on dört bin teklif ediyorum sana. on dört bine verdi. İnşallah senden araba aldık ama araba da temize benziyor gerçi. O Supra'mız var ama çok pahalıdır o. O yüzden ona hiç bakmayacağım bile. Bu araba temize benziyor da inşallah başımıza dert açmaz diğeri gibi. Da tamire gönderdik. Tam başka arabamız kalmadı. Buralarda başka araba yok. beş yüz D'yi almayacağım zaten. Kamyoneti geç. Klasiği geç. Burada başka araba yok. Bayağı güzel pazarlık şey, e, pazar oldu bugün. Araba pazarı bayağı iyi oldu. Da burada bırakalım. Şimdi bunu tamir ettirdik zaten. Bunun sorunu var mı? yüz iki lira bir şey değil. Onu da yap. B M W'yi de çıkaralım hemen. Bu, bu arabayı satmamız lazım. Bu arabanın sıkıntısı çok. Yaptırdık ama hiç belli olmaz. Yeniden bir yerinden kroniği vardır dedim. Bodozlama girdim anasını satayım. Yok, bu araba olmayacak belli. Böyle koyalım. Diğerleri de orada kalsın ustaların elinde. Abicim hoş geldin. Kapanış. Akşam pazarı. beş bin sekiz yüz diyorsun. altı bin beş yüze bırakayım sana. Bak akşam pazarı. Yoksa bırakmam yani. Rica ederim. Ne demek abi? Bir tane arabamız var. on dört bin yüz lira kar etmişiz. Arabalarda karımız olarak kalmış. seksen iki lira para, hatta seksen üç lira para kazanmışız. altmış sekiz bin dokuz yüz de para harcamışız. Geçtik sonraki günümüzde. Kapımızı kapatalım. Tamam, tertemiz. Başka da tozun pisliğim yok zaten. Evet. Hoş geldin abicim. Yemin ederim yüzün gözün kara içinde. Sen bana nasıl para vereceksin ya? Git ölücü müsün nesin sen ya? B M W'yi yirmi sekiz binden koyalım. Bunun masrafı da çok. Daha bir de vurduk o arabayı üstüne. Bak bak yine geldi. Heh, söyle. Söyle abiciğim. Söyle. Heh, yirmi dört bin evet. Evet, on altı bine geldin ha. Yok abiciğim. on dörde geldin, on altıya geldin bir de utanmadan. on sekize gelirsin bir daha.
Şu arabayı şuraya koyalım. Araba çiçek gibiymiş. Bu araba da çiçek gibi. Tertemiz ya, tertemiz. Gerçekten tertemiz araba bulduk ya. Şu araba belliydi yani, temiz oldu ama işte adam kaçakçı mı değil mi onu bilmiyoruz ki agacım. Bunu bilsek. Da bırakalım böyle. Ablam hoş geldin ablacım. Evet, B M W'nin tam sana göre hatchback, kazasız belasız güzel bir araba. on sekiz bine de abla yani hani iyisin hoşsun da boşsun be. Ha? Sen nereye gidiyorsun? Gel, hoş geldin. Gel canım benim. Ver ver, evet evet, on dokuz bin. on dokuz bin yani hani öldürdünüz siz. Hoş geldin sürmeli abim. yirmi sekiz bin, evet doğru. yirmi bir bin. Sen bir bekle abi. Şu ablam da gelmiş, hanım abla. Düşünme ablam, yirmi beş bin diyorsun. yirmi üç bine bırakayım hadi senin güzel hatırına. Abi almasın, sana vereyim. Hayrını gör. Abi gitme gitme, gel, beyazı da var burada, gel. Gel beyazını vereyim sana. Tamam be, ne kızıyorsun? Dersen git. Bir şey söylenmeye de gelmiyor size ha. Hanımlara öncelik, bayanlara öncelik. Kadınlara öncelik, bu kadar basit. E, on dört bine almışız. yirmi sekiz bine normalde gitmesi lazım. Ben bunu yirmi beş bine koyacağım ilanı. Yakın koyduğumuz zaman daha çabuk satılıyor. Supra var. Dodge. Dur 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 dur, Mustang var. Dedim. Kaç para istiyor acaba? elli üç bin. Tüh be. Bir araba daha satarsak gelip alabiliriz aslında. Dur bakalım akşama kadar. Üşüşmüşler. Ablacığım hoş geldin. E tabi yirmi dört bin güzel araba yani, kötü değil. on yedi bin olabilir. Dur bakalım, orta yol bulabiliriz belki. yirmi dört bin ablacığım, evet. on yedi bin mi veriyorsun sen de? Sen yirmi bin versen bana. Tamam. on dokuz bin versen bana. Ablam kusura bakma, o daha yüksek para verdi, ondan sattım. Koş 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 koş, çabuk çabuk çabuk, satılmadan Mustang'i indir. Of. Kısa zamanda büyük arabaya indik. Kısa zamanda büyük araba. iki bin on dokuz. elli üç bin. Şu arabaya bakalım ya. Bu arabaya kırk beş bin teklif ediyorum. Abicim ama bak, beklentilerin altında da bu arabada boya var. Tamam mı? Boya yapılacak yeri var. Bu araba son bir binde iki bin on dokuz demişsin ama yani haşat araba yani. Hadi tamam, hadi senin güzel hatırına kırk yedi bin beş yüz vereyim.
Hani hadi tamam, hadi kırk dokuz son. Bak daha bir lira arttırmam. Almam yani. Ah ya şöyle yol, yol gel ya. Yol gel ya biraz. Biraz yol gel yani. Bak yola gelme, yol gel yani. Ayrılma. Bekle, geldim ablam. Kusura bakma, bağırma çağırma. on dokuz bin diyorsun. Bekle, hemen geliyorum sana. Serisinden geliyorum sana. on dokuz bin, on dokuz bin, on dokuz bin, on dokuz bin. Tamam abla sen gidebilirsin. on dokuz bin bir tane daha var. Bak sen gene geldin. Sen var ya bak sen işler karıştırıyorsun. on dokuz bin beş yüzde fiyat verdin. Güzel fiyat. Bakalım sen ne kadar vereceksin. on sekiz bin sen gidebilirsin. Hanginiz hanginizsiniz? İkiniz de aynısınız, iş işe girmişsiniz ya. on dokuz bin üç yüz. Junior en güzeli sen verdin değil mi? Bak sen gene vurdun kara parayı ha. Kara parayı aldın geldin değil mi? Çakal seni. yirmi iki buçuk sana. Daha da düşmem. yirmi bir son teklifim. Al git. Zaten para senin değil. Hadi. Puşt. Kendi parasına gelmiş gibi bir de burada artistik yapıyor. Diyeceğiz. Güzeliz, iyiyiz. Mustang'imiz var. otuz üç bin paramız var. Bir tane de kobaltımız var. Oo iyi güzel. üç yüz liralık al- şey varmış, hasarı varmış. Ama bu arabayı boyatmamız lazım. Bu arabanın boya sıkıntısı var. Tam bitirince bana bir ıslık çal be. Sağ ol, sağ ol abiciğim, sağ ol. Eyvallah. Ha bir dakika, bu arabanın boyalık işi yokmuş ya. Tek sağ ön kaputta sıkıntı var. Neyse gene de boyayalım bunu ya. Bir kırmızı güzel yakışır buna, kırmızı ha. Ne dedin chat? Yorumlarda belirt ne gider bu arabaya. Parçalar diyor. Sol ön kapı dört bin beş yüz. Ne ya? dört bin beş yüz tavan cilalama diyor. Oo cila güzel olur. Oy. Dayı yalnız bir dakika. Üh. Harika oldu lan araba. Tüm arabayı boyayalım. Tamam, cilaladık mı? Hayır. Aa ne oldu? He, cilalamayı seçmedik mi? Cilalama da çok pahalıymış ama yakıştı ya. Metalik. Parlak. Şöyle olsun. E az önce böyle miydi ya az önce? Üy. Boyları da kırmızı. Am. Çok güzel oldu lan araba. Aman abi, aman abi, aman abi, aman.
Oy. Çok iyi bu arada. Ablacığım hoş geldin. yirmi bin evet. Çok fazla bir meblağ değil. on sekiz bin güzel para, güzel para. Bir dakika bekleteceğim seni. Abicim hoş geldin. Var evet. yirmi veren var. Yan taraftaki abla veriyor. Sen bilirsin abi. Kendin kaybedersin. Abla sana da güzel bir indirim yapacağım. Al git tamam, tek fiyat bak. Al git. Al git. on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Al git ya. Al git. Bak bu indirimi başka yerde bulamazsın. Canını yiyeyim senin. Kerizim benim. Üh. Şimdi sen bunda iyi izle. Katakullileri şimdi. kırk dokuz bin. iki bin beş yüz masraf yapmışız. yüz bin dayıcım bu araba. Bu araba yüz bin. yüz bin oldu değil mi lan? Tabii yüz bin. Tamam. elli bir bin paramız var. Bir tane Mustang'imiz var. yüz binle koyduk. seksene satsak Allah bereket versin. Öyle söyleyeyim. Evet bu. Eski tiplerden. Porsche. kırk bin. He. Hadi be. Tüh. Bunu alacaktım da alamadım. Neyse. Bu bölümlük de bu kadar. Artık devamında kaldığımız yerden devam ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şöyle de geçelim. Son gün tablosunu da görelim. Ondan sonra yatışımızı verelim. Evet, seksen üç bin, kırk dokuz bin, otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.